Transferde birçok parametre var. Sorun ne? Reçete ne? İlaç nasıl doğru kullanılacak? Beşiktaş'ın gol derdine deva için Tammy Abraham Dolmabahçe'ye geliyor. Nijerya asıllı İngiliz Chelsea altyapısında yetişti. Londra ekibi onu defalarca kiraladı. Bristol City'de daha on dokuzunda kırk sekiz maçta yirmi altı gol attı. Swansea'de otuz dokuz maçta sekiz, Aston Villa'da kırk bir maçta yirmi altı golle oynadı. Damarlarından gol akan Abraham yirmi iki yaşında Chelsea A takımı ile ilk maçına çıktı. kırk yedi maç, on sekiz gol, altı asist. Sonraki yıl Tuchel dönüşümüne takıldı. üç dört üç sisteminde ileri uçta Timo Werner oynarken rotasyon golcüsü Abraham otuz iki maçta on iki gol, altı asiste kaldı. Bu arada iki yıl üst üste yaptığı altı asiste az sonra değineceğimiz ama önemli bir satır başı. Daha fazla yedek kulübesinde kalmak istemediği için ayrılık kararı aldı. Yeni adresi kırk bir milyon euro bonservisle Roma. yirmi üç yaşındaydı. Ondan çok gol atması isteniyordu. O da attı. Konferans Ligi şampiyonluğunda on üç maçta dokuz golle başrolde yer aldı. Sezon genelinde elli üç maça çıktı, yirmi yedi kez ağları sarstı. Diğer yıl gollerinin sayısı azalsa da yine elli dört maça çıktı, Avrupa Ligi'nde final oynadı. Derken ligin son haftası Spezia maçı. Dakika yetmiş beşte çapraz bağ sakatlığı yaşadı. Tabii ki düşüş başladı. kırk maç, iki yüz seksen altı gün sahalardan uzak kaldı. Bu dönemde Lukaku ileri hatta alındı. Sezonun son döneminde takıma dönüp sadece on iki maçta oynadı. Asıl mesele geride bıraktığımız sezon. Haliyle gol makinesi gibi bir adamın çapraz bağ sakatlığından nasıl döneceği merak ediliyordu. Roma bu dönemde otuz milyon euro ile Girona'da fırtına estiren Dovby'ye yatırım yaptı. Yuvası Chelsea'den az forma giydiği için ayrılan Abraham da yine aynı taleple kapıyı çaldı. Forma giymek için bir başka İtalyan devi Milan'a katıldı. Baştan söyleyelim, Milan'daki görüntüsü net. Sakatlığın etkisini atlattı. Şampiyonlar Ligi'nde dokuz maçta oynayıp üç skor katkısı sağladı. Kötü giden bir Milan'da sezon genelinde kırk beş maçta on gol yedi asist oynadı. Şimdi gelelim bu golleri nasıl attı, repertuarında neler var sorusuna. bir doksan dört olmasına rağmen onun için tam bir pivot santrafor diyemeyiz. İçeri orta aç, bir şekilde indirsin vursun diyebileceğimiz bir Onuachu değil. Ama tabii ki kafa topu tehdidi sunuyor. Bu yüzden bol orta açan sol bek transferi Jurasek şimdi daha da değerli oldu. Abraham hantal bir santrafor değil. Burak Yılmaz'dan alışık olduğumuz iki stoper arasında koşu yarışmasına başlayacak gibi bekleyen sprinter görüntüsünü çok veriyor. Bol bol defans arkası koşu kovalıyor. Bunu Roma'dayken inanılmaz bir seviyede başarabiliyordu.
En iyi yaptığı şey ise pas kanalı kurması olabilir. Roma'da on üç, Chelsea'de on iki, Milan'da geçtiğimiz yıl yedi asist oynadı. Tek başına, başlı başına bir skor tehdidi olan Rafa Silva için onu olduğundan da yukarı çıkarabilecek bir partner demek oluyor bu. Ceza sahası içi bitiricisi Abraham. Görev alanında altı pas çevresi genelde. Repertuarında iki ayakta gol, spektaküler röveşata denemeleri ve kafa vuruşları var. Ve çapraz bağ sakatlığı geçirdiği yılı hesap etmeden oynadığı son üç sezon maç sayılarını verelim. iki bin yirmi dört yirmi beşte kırk beş maç, iki bin yirmi iki yirmi üçte elli dört maç, iki bin yirmi bir yirmi ikide elli üç maç. Tammy gideceği yerde birinci gol opsiyonu olmak ve oynamak, oynamak, oynamak istiyor. Beşiktaş da ona tam olarak bunu vaat ediyor. Ciro Immobile'den sonra orayı hareketlendireceği kesin. Beşiktaş önceki yıl Galatasaray, Fenerbahçe, Başakşehir, Kasımpaşa'dan sonra Göztepe ile birlikte ligde en çok gol atan beşinci takımdı. Avrupa'da da sekiz maçta on golde kaldı. Skordaki yetersizlik işin ilginç yanı genelde top o bölgeye gitmediği için değil, ceza alanı çevresindeki kötü tercihler ve bitiriş girişimleriyle sonuçsuz kaldı. Bu yüzden transfer parametresindeki başlıklardan sorun ne noktası ve reçetesine Tammy Abraham karşılık veriyor. Kesinlikle iştahlı, golü aç ve yeniden kendisini ispat etmek isteyen Abraham, İngiliz kontenjanından iyi performans gösterdiği takdirde Premier Lig takımlarına yine iyi bir bonservisle satış ihtimali de sunuyor. Gelelim bu ilacın yan etkilerine. İki yıldır zirveye hedefleyen büyük bir mücadelede yer almadı. Geçtiğimiz sezon kırk beş maçta oynadı demiştik. Bu kırk beş maçın sadece ve sadece dördünde doksan dakika oynadı. yirmi sekiz maçta yedek kulübesinden oyuna alındı. Yıllık maaşı beş milyon euro, bonservisi tahminen on beş milyon euro olacak. Immobile'den farkı kazanacağı her şeyi kazanmış bir adam değil, yeniden doğuş için geliyor. Ama bu bütçelerle bir kumar mıdır? Evet, kumardır. Bu bilinmezler de işi daha da merak uyandırıcı kılıyor. Kötü geçen bir yılın ardından sadece Abraham'ın Beşiktaş'a değil, Beşiktaş'ın da İngiliz golcüye şifa alması bekleniyor. Rafa Abraham ikilisine hücumda eşlik edecek kanat oyuncularının listesi de gün geçtikçe önem kazanıyor. İşlerin yolunda gitmediği senaryoda yüksek bir maaş ve bonservis yükü, planın işlediği senaryoda ise Premier Lig'e ihraç edilebilecek potansiyel İngiliz milli takım havuzundan bir golcü, siyah beyaz için geliyor.